Merhabalar arkadaşlar, Tarif Defterim kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına muhteşem bir baklava tarifiyle çıktım arkadaşlar. Daha önceki videomu izlediyseniz orada burgu baklava yapmıştım. Ama diyorsanız ben tek tek açamam, büyük ve ince açamam diyorsanız bu tarif tam size göre. Çok büyük ve ince açamayanlar da bu çıtırlıkta bir baklava elde edebilecek. Tek porsiyonluk hazırları aratmayacak çıtırlıkta muhteşem bir baklava için buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle bir yoğurma kabına bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bir çay kaşığı kadar tuz, bir buçuk yemek kaşığı sirke ve bir paket kabartma tozu ekliyoruz arkadaşlar. Komple bu karışımı iyice karıştıralım. Karışımımız homojen kıvam alınca azar azar un ilavesi yapmaya başlayalım. Unumuzu her zaman dediğim gibi kontrollü bir şekilde koyalım arkadaşlar. Birden boca etmeyelim. Bu şekilde hafif toparlanana kadar kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra elime yoğurma işlemine geçiyorum. Böyle yaparsanız size elinizde daha az hamur kalır. Hamur yoğurma işleminiz daha kolay olur. Gördüğünüz gibi ben de azar azar koyuyorum. Kıvamını kontrol ede ede. Hamurum toparlandı. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Mandalina büyüklüğünde bezeler elde ediyorum. Toplamda altı beze yaptım arkadaşlar bu hamurla. Daha önceki videomda dediğim gibi burgu baklava yapmıştım. Bunun dört bezesini bir tepsi burgu baklava yaptım. Son iki bezesini de size fikir olsun diye bu tatlıyı yapıyorum. Umarım beğenirsiniz tarifimi. Komple bu tatlıdan yapacaksanız toplamda her bezeden iki tane baklava çıkıyor. on iki tane on iki porsiyonluk baklavanız olur arkadaşlar. Şerbetini yapmaya geçiyorum arkadaşlar. iki buçuk su bardağı şekeri, iki su bardağından birazcık fazla su ekliyorum. Ve iyice kaynaşı, kaynayıp yoğunlaşıncaya dek şerbetimi kaynatıyorum.
Şerbetim soğuk olacak arkadaşlar. O yüzden şerbetimi şimdiden yaptım. Şerbetim olunca onu bir kenara alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Bir tane bezemi ikiye bölüyorum. Ve her bir parçayı tekrar beze haline getiriyorum arkadaşlar. Evet, masamın üzerine nişasta serpip tabak büyüklüğünde açıyorum. Her iki parçayı da tabak büyüklüğünde açıp arasına nişasta sürüp ikisini üst üste koyacağım arkadaşlar. Tek tek ince açamayanlar bu yöntemi kullansın. Gerçekten incecik oluyor baklavanız. İki hamuru üst üste koyup ikisini aynı anda açacağım. Katmer gibi çıtır çıtır kat kat baklavalarınız olacak bu şekilde. Gelişi güzel tabak büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar. Arasına nişasta serperek. Arasına bolca nişasta sürüyorum arkadaşlar. Daha önce yaptığım tabak büyüklüğünde açtığım hamuru da üzerine ekliyorum. İkisini birden açabildiğim kadar açıyorum arkadaşlar. İkisini birden açması çok kolay oluyor. Tek tek açtığın zaman o, o inceliği yakalayamıyorsunuz arkadaşlar. Hemen yırtılıyor, parçalanıyor. Ama bu şekilde ikisi birden açarsanız incecik oluyor her bir katı. Katlanan yerlerini elimle düzeltiyorum. Tekrar nişasta serperek merdane yardımıyla açıyorum. Siz isterseniz oklavayla da açabilirsiniz arkadaşlar. Bana merdane daha kolay geliyor. Ara sıra elimle düzeltiyorum. Bakın ne kadar ince oldu şimdiden. Ama hala inceltmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hamuru açabildiğim kadar açtım. Şimdi bıçak ile ortadan ikiye bölüyorum. Her bir parçayı hafif tekrar incelteceğim arkadaşlar. Yarısını alıyorum. Tekrar merdane ile inceltiyorum. Arasındaki katları düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Çarşaf gibi incecik oldu. Bir kenarına iri dövdüğüm cevizlerimden ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra sarmaya başlıyorum.
Çok sıkı sarmayın bu aşamada. Hafif gevşek şekilde sarın. Yoksa hamuru böyle kıvırırken kırılabilir, yırtılabilir. Bu şekilde bu gül şeklini verip yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine ekleyeceğiz arkadaşlar. Diğer yarısını da alıyorum. Tekrar inceltiyorum. Bu inceltmemdeki sebep büyük açtığımda bazı yerleri kalın kalabilir. O kalın kalan yerleri inceltiyorum arkadaşlar. Her yeri eşit incelikte olsun diye. Tekrar bir kenarına iri çekilmiş cevizimden ekliyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum arkadaşlar. Tekrar gül şeklimizi verelim yanlardan kıvırarak. Evet, gördüğünüz gibi gül şeklini verdim. Şimdi diğer bezemi de aynı şekilde ikiye bölüp tabak büyüklüğünde açıyorum her iki parçayı da. Dediğim gibi siz hamurun tamamını bu şekilde tatlı yapacaksanız on iki tane bu şekilde gül tatlısı çıkıyor. Ee, ama benim gibi ben size bunu fikir amaçlı gösterdim arkadaşlar. Diğer dört bezeyi burgu baklava olarak değerlendirdim. Kalan iki bezeyi de ince açamayanlar için, büyük açamayanlar için bu şekilde fikir amaçlı bir tarif olarak gösteriyorum. Hangi tatlı kolayınıza giderse onu yapabilirsiniz. Baklava hamurun yapılışı aynı zaten. Gül şeklini vermiş olduğum baklavaları yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsisine ekliyorum arkadaşlar. Üzerini daha önce eritmiş olduğum tereyağından sürüyorum. Ve önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında altı üstü kızarıncaya dek pişiriyorum. Fırının orta rafının bir alt gözünde pişiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde altı da üstü de nar gibi kızarmış oluyor. Gördüğünüz gibi baklavalarımız kızardı. Hemen fırından çıkarıyorum. Sıcağı sıcağına uygun bir borcamın içerisine ekliyorum arkadaşlar. Şerbetini tutabilsin diye. Üzerlerini şerbetten gezdiriyorum. Şerbetin kıvamı, yoğunluğu da çok önemli arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hafif yoğun bir şekilde olması gerekiyor. Çok sulu bir şekilde, cıvık bir şekilde yaparsanız baklavanızın çıtırlığı gidecektir ve yumuşayacaktır. Bu şekilde biraz yoğun bir şerbet elde ederseniz tatlınız çok güzel olur. Çıtırlığını kaybetmezsiniz. Bütün tatlımın üzerine gezdiriyorum şerbeti. Bir on on beş dakika tepside dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz arkadaşlar. Ben üzerine Antep fıstığıyla, toz Antep fıstığıyla süsledim. Siz cevizle veya sade de tüketebilirsiniz. Varsa kaymak veya dondurmayla servis edebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Gördüğünüz gibi görüntüsü de kendini ele veriyor arkadaşlar. Tatlımız muhteşem oldu. Çıtır çıtır. Hazır baklavaları aratmayacak bir güzellikte bir tatlı diyebilirim. Tarifimi yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz sağ altta yazan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Görüyorsunuz çıtırtısını, dokusunu. Videonun başına da göstermiştim. Şimdi de gösteriyorum arkadaşlar. Denemenizi, yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Sizleri bu güzelliklerle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.